Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çeyizime aldığım tencere setlerini inceleyeceğiz. Bir önceki videomda küçük ev aletlerimi incelemiştik. Bu videoda ise tencerelerimi inceleyeceğiz. Bütün tencerelerimi hallettim. Hepsini aldıktan sonra toplu bir video hazırlamak istedim yine bir önceki videodaki gibi. Şimdi neyle başlasam? Aslında en zoruyla başlasam iyi olur. Çünkü şu iki büyük kutuyu aradan çıkarmam lazım. Bu videoda hem granit tencere setimi daha doğrusu, bir de çelik tencere setlerimi inceleyeceğiz. Çünkü çelik tencereleri birazcık abarttım. O zaman granit tencere setiyle başlayalım. Hemen getiriyorum. Hoppala, aldım. Bu şekilde kocaman bir kutusu var. Ama şöyle uzunlamasına, yani kalın bir kutu değil. Emsan'ın 13 parça bir granit tencere setini aldım. Tencere dışında bir de bunda saklama kapları var. Hemen açıp göstereyim tek tek. Gene çok zor bir video arkadaşlar. Bu yüzden videomu beğenmeyi ve de kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü çok uğraşıyorum. Bir de bunları biz böyle her tarafa sıkıştırdığımız için video için tekrardan çıkardım. Ama zaten göstermek istiyordum. Bir ara bırakmıştım çeyiz videosu çekmeyi ama çünkü ilk çeyiz videolarımda dediğim gibi bunları toplu aldıktan sonra çekeceğimi söylemiştim. Sözümde durayım dedim. Şimdi öncelikle kapakları çıkıyor. Bunları en son gösteririm. Şu şekilde zaten az çok görüyorsunuz. Öncelikle hepsini çıkartayım. Ondan sonra gösteririm tek tek. Öncelikle en küçük tenceresiyle başlayayım. Bu arada bunun rengi lila. Videoda ne kadar belli olur bilmiyorum. Daha çok açık gri gibi duruyor ama böyle çok açık bir lila gibi yani. Öyle söyleyeyim. Bu en küçük tenceresi. Aslında boyutlarını da söylesem iyi olurdu ama nereden bulacağım şimdi? Neyse, ben boyutlarını şuraya bir yere yazarım mutlaka. Şu an çünkü büyük ihtimal kutunun üstünde yazıyor ve de kutuyu yere attım. Kapakları şöyle cam ve deliği yokmuş. Şu an fark ettim bu arada. Diğerlerinde var mı bilmiyorum ama bu küçük tencerenin deliği yok. Şurada normalde küçük bir delik olur ya. Bu bu şekilde. Bu da bir büyüğü. Zaten başka da böyle derin tencere olarak bir tencere yok. Bu arada bu kapakta da delik yok arkadaşlar. Demek ki buna delik koymamışlar. Aslında büyük bir eksiklik ama şu an fark ettim bunu. Neyse, artık yapacak bir şey yok. Şu şekilde göstereyim. İki tencere arasındaki boyut farkını da şöyle göstereyim sizlere. Bu küçük olan, bu da büyük olan. Belli oluyor mu acaba? Şöyle. Daha sonra bir pilav tenceresi çıkıyor. Yani karnıyarık tenceresi diye geçiyor ama Biz pilav tenceresi olarak kullanıyoruz. Mesela bunu misafir geldiği zaman, yani çok ölçüde bir pirinç pilavı yapacağınız zaman kullanabilirsiniz. Bayağı böyle geniş bir tencere. Bu büyük ihtimalle 26 santimdir. Bunlar öyle oluyor çünkü, bunu biliyorum. Gene bu şekilde ama gene deliği yok. Mesela pilav yaparken hava alması önemli. Çünkü kapağını açamıyorsunuz pilav yaparken. Yani en azından benim tarifimde öyle. Neyse artık yapacak bir şey yok. Bu da bu şekilde bir karnıyarık tenceresi. Ve son olarak da, son olarak değil pardon. Bir de saklama kaplarımız var. Bu da bu şekilde bir tava. Büyük boy gene. Bu arada böyle kalitesi, ağırlığı falan çok güzel. Yani henüz kullanmadım ama güzel ağır bir tencere gibi duruyor. Tencere seti gibi duruyor. Bu arada o tencerenin kapağı buna da uyuyor. Yani tavada bir şey pişirirken bunu da kullanabilirsiniz. Böyle. Bir de içinden çıkan emaye saklama kaplarımı göstereyim. Emaye mi, emaye mi artık bilmiyorum <laughs> hangisi doğru. Ben emaye demeyi tercih ediyorum. Büyük ihtimal öylesi doğrudur. Emin değilim ama. Bakın bunun da kapakları böyle mor, lila gibi. İçinden 3 tane dediğim gibi şöyle emaye saklama kabı çıkıyor. Bu en küçüğü. Bunlar bence çok tatlı ve güzel. <laughs> Bu arada eğer bulabilirsem linklerini aşağıya koyarım. Şu şekilde. Bir de orta. Bu arada bunu kağıda sarmışlar. Yanlış anlaşılmasın. Bu da en büyük boyu. Şu şekilde. 3 tane de saklama kabı var. Yani granit tencere seti olarak ben bunu tercih ettim. Neden? Yani hem saklama kapları var hem o gün indirimdeydi. Hatta biz bundan 2 tane aldık. Hem ablama hem bana. Hem indirimdeydi hem dediğim gibi yani normal tencere setlerine göre ekstra olarak bu saklama kapları da vardı. O yüzden de bunu tercih ettik ve rengi çok tatlı. Tek eksiği kapaklarına delik olmaması. Onu da şu an fark ettim zaten.
Onlar için de mi açıp göstereceğim?
Aynen. Kız kutudan kim anlasın?
Yani kutuda göster geç.
Hani ya? Ben videolarıma emek veriyorum. İzleyicilerime her şeyi en detaylı şekilde göstermek zorundayım. Canım.
İyi, hadi bakalım.
Bunları da çektim bu arada, koyarım.
Şimdi gelelim çelik tencere setime. Çelik tencere setimi düdüklü tenceresiz aldım. Çünkü onu ayrı bir şekilde aldım. Bu da schafer Mamma Mia diye geçiyor. 15 parçadan oluşan bir çelik tencere seti. Cezvesi var, çaydanlığı var falan filan. Şimdi bunu açıp göstereyim. Şununla başlayalım bakalım içinden ne çıkacak. Çaydanlık çıktı ilk başta. Neyse artık çaydanlığı gösterelim. Evet, içinden şu şekilde bir çaydanlık çıkıyor. Bunun üstü sanırım 1 litreydi. Yani hiçbir bilgi de yazmamışlar kutuların üstüne. İnternetten gördüğüm kadarıyla aynen 4 parça çaydanlık seti demişler sadece. Ama bunun üstü 1 litre olması lazım. Altını hatırlamıyorum. Gene internetten bulursam şuraya bir yere yazarım ölçülerini. Altında da şöyle bir aparatı var. Büyük ihtimalle bu kapak buraya olur mu? Olmuyor. <laughs> Normalde olur ama bunda olmadı ilginç bir şekilde. Şurada bir delik var. Ne işe yarıyor bilmiyorum ama. Bu şekilde bir çaydanlık takımı. Ekstra olarak da bir çaydanlık daha almayacağım zaten. Bir de çay makinem var. Yeterli olur diye düşünüyorum. Bu en küçükten bir büyüğüymüş. Sıralı bir şekilde gösteremiyorum. Kutudan nasıl çıkarsa o şekilde göstereceğim artık. Şöyle söyleyeyim. 16 santim, 20 santim, 24 santim ve tekrardan 24 santim bir tencere var. İkinci 24 santim bu arada demin gösterdiğim gibi yayvan bir şekilde bir tencere. Yani karnıyarık tenceresi diye geçiyor herhalde o da. Bunların kapağında delik var. Şu delik gerçekten çok önemli. Bence buna dikkat edin alırken. Ben normalde çok dikkat ederim böyle şeylere ama bunu atlamışım. Bunun boyutu bu şekilde. Bu arada tencerelerin şekli falan çok hoşuma gitti. Yani böyle nasıl anlatsam bilmiyorum ama yüz yuvarlak bir tencere değil. Böyle birazcık daha uzunlamasına diyebilirim. Bu en büyük tencerem. 24 santimin derin tencere versiyonu. Bayağı da büyük yani bu tam misafirlik diyebilirim. Hatta farkını şöyle göstereyim sizlere. Bu düşünün, bu en küçüğü bile değil şu anda.
Bu da bu şekilde. Bu tam böyle misafirlik yemek yapmak için ya da çorba yapmak için falan. Yani iki kişiye inanılmaz büyük bunlar. Bu da en küçük tencere, 16 santim. Aslında ben bunu almadan önce Ar Yıldız'ın 22 parça çelik tencere setini almayı istiyordum. Ama onun fiyatı çok arttı yani. Ben onu beğendiğim zaman fiyatı 1000 liraydı. Sonra yani 6000 lira, 7000 liraya kadar çıktı. Ben de çok gereksiz buldum açıkçası o kadar fiyat vermeyi. O yüzden Schafer'ın aldım. Bu da en küçük tencere. Şöyle 16 ile pardon 20 santimle karşılaştıracak olursam bu en küçüğün bir büyüğüydü. Bu da en küçüğü. Şu şekilde şöyle kapağı var bunun da. Evet, bu da bu şekilde yayvan bir tencere. Kapağını da takayım. Böyle. Şimdi içinden son olarak şey çıkıyor, cezve takımı. Onu da hemen göstereyim. Bunu da kaldırayım. Cezve takımının içinden iki tane cezve çıkıyor. Bir tane de standı çıkıyor. Ben zaten cezve çok kullanmadığım için hani 3 tane olmasına çok dikkat etmedim açıkçası. Şu şekilde bir cezve standı çıkıyor. Hemen cezvelerini de gösteriyorum. Cezveleri de bu şekilde uzunlamasına, yani tombiklerden değil. Uzun bir cezve. O küçük boyuydu. Bu da büyük boyu. Dediğim gibi zaten Türk kahvesi yaparken ben çok cezve kullanmıyorum. Ancak çok kalabalık misafir gelmesi lazım. Boyut farkını şöyle göstereyim. Şöyle de duruyor. Ya ben bu stand olayını çok gereksiz buluyorum açıkçası. Çok yer kapladığını düşünüyorum. Ama yani setin içinden böyle çıkıyordu. Ben de aldım mecbur. Böyle duruyor. Çok ses çıkartıyor. Biraz yavaş olayım. Şimdi bunları kaldırayım. Düdüklü tencere setime bakalım. Evet, düdüklü tencerem de bu şekilde bir kutuda geldi. İkili bir düdüklü tencere. Gene şu şekilde bir cam kapak çıkıyor. Gene bunda deliği var. Bu 6,5 litrelik tenceremiz, yani büyük boyu. Şu düdüklü tenceremizin kapağı.
Bu da küçük boyu. Şimdi bu tencere hakkında söyleyeceğim bazı şeyler var. Şu içindeki lekeler. Gözüküyor mu videoda? Bakın. Küçük küçük lekeler var. Ben bunu bir keresinde kullandım. Düdüklü tencere kullanmayı bilmediğimden dolayı öncelikle evde annemle bir denemek istedim. Hani öğrenme amaçlı. Ve sadece bir kere kullandım ve içinde bu şekilde lekeler kaldı. Ya bu su lekesi mi bilmiyorum ama yağ lekesi de olabilir. Çünkü tavuk haşlamıştım. Tavuğun belki yağ izleri kalmış olabilir ama yani ilk kullanımda bu kadar leke kalması bence normal değil. Yapacak bir şey yok yani. Pişirmesi falan güzel olduğundan dolayı kullanacağım. Zaten mecbur kullanacağım da. <laughs> Sadece içinde lekeler kalıyor. Leke kalması dışında da hiçbir sorunu yok. Gayet güzel pişirdi. Kullanımı kolay falan. Şimdi size göstereyim hatta nasıl kullanıldığını. Bu şekilde kapağı oturtuyorsunuz. Zaten bayağı sıkı bir şekilde kapanıyor. Ondan sonra şurada bir kademe ayarı var. 1 ve 2 olmak üzere. Eğer sebze pişiriyorsanız bir tavuk yani et türü ve kuru bakliyat sanırım pişiriyorsanız da 2'ye çevirip o şekilde pişiriyorsunuz. Bu şekilde. Daha sonra zaten buharı falan çıkıyor. Ondan sonra altını kısıyorsunuz. Ondan sonra işte soğuduktan sonra da kademeyi sıfıra indirip şu şekilde açıyorsunuz. Valla patlamadı o gün. Umarım hiç patlamaz. Biraz korkuyorum açıkçası. O yüzden de çok kullanacağımı düşünmüyorum. Kamerayı hemen yukarı alayım. Dediğim gibi düdüklü tencereden korktuğum için çok kullanacağımı düşünmüyorum. Bu yüzden de çok böyle güzel markalara yönelmedim açıkçası. Hani arada sırada kullanacağım bir şey olacağı için çok önemsemedim markasını, işte kalitesini falan. Bu beni idare eder yani. Bu arada bu kapak büyüğe de oluyor ve içinden çıkan cam kapak da gene her ikisine oluyor. Onu da söyleyeyim. Şimdi bu zamana kadar gösterdiğim tencereler bence her çeyizde olması gereken tencere setleri. Bir granit tencere seti, bir de çelik tencere seti, yani komple bir set. Bundan sonraki göstereceklerim de benim tamamen şu anda alışık olduğum düzene göre aldığım ürünler. Mesela bu minik bir tencere seti. Hemen açıp gösteriyorum.
İçinden 3 tane tencere çıkıyor. 14, 16 ve 18 santim olmak üzere. Yani şu çelik tencere setindeki en küçük tencere 16 santimdi. Bunda 14 santim de var. Ve onda 18 santim yoktu bu arada. Kapaklarını açmama gerek yok bence. Gene bunda da delik olan türden bir cam kapak. Hepsini açmayayım. Şöyle tencerelerini göstereyim yeter. Bu en büyük tencere, yani 18 santim olarak geçiyor. Tabii ki de hani markası güzel bir marka olmadığı için birazcık hafif. Yani çok böyle ağır bir çelik tencere değil. Onu söyleyeyim. Bu 16 santimi ve de bu da 14 santim. Yani bayağı bayağı minik bir tencere seti diyebilirim. Bunu hem böyle kalan yemekleri koymak için aldım. Hem de tek kişilik veya iki kişilik. İşte mesela şunda, yani bunun en büyüğünde çorba yapsam ikimize baya baya yeter diye düşünüyorum. Bu küçüklerinde de işte dediğim gibi ya kalan yemekleri koyarım ya da işte noodle falan pişirirken bu küçük tencereler gene çok pratik oluyor. Ben şu anda bu küçük tencerelere alışık olduğum için çeyizime de almak istedim. Ama siz almayabilirsiniz. Yani bu yani ilk gösterdiğim iki set yeterli olur ama bunlar birazcık yani kişiye kalmış şeyler. Daha sonra gene şu an kullandığım için yani alışık olduğum için aldığım bir setten bahsedeceğim. Şöyle göstereyim. Bu bir çelik sahan seti. Biz şu anda menemeni falan böyle çelik sahanda yapıyoruz. O yüzden de çeyizime de almak istedim. Zaten bunlar yani markası çok bilindik bir marka olmadığı için uygun olan ürünler. Ben bunu mesela 350-400 liraya almıştım. İlk diğer gösterdiğim minik seti de 380'e falan almıştım. Yani çok pahalı ürünler olmadığı için almak istedim. Gene delikli kapaklar. Onları hiç göstermeme gerek yok bence. Gene bundan da 3 tane ürün çıkıyor. 16, 18 ve 20 santim bunlarda. Bizim evde kullandığımız çelik sahan birazcık daha derin. Bu birazcık daha yayvan. Bu mesela en büyük boyu. Şöyle göstereyim. Kapaklarını hiç açmayayım bence, gerek yok. Bu orta boyu. Gene bunda da böyle noodle falan pişirebilirim. Çünkü şu anda öyle kullanıyorum onları gene. Bu da en küçük boyu. Şöyle gösterebilirim.
Hatta en büyüğü de göstereyim, daha iyi anlaşılır bence. Şöyle. En küçüğü, bu da en büyüğü. Bu şekilde bir çelik sahan seti almak istedim. Bunların dışında şu anda kolilediğim için gösteremediğim ve daha önceki videolarımda gösterdiğim için göstermediğim ürünler var. Onlar teflon ve granit böyle ürünler. Mesela 3 tane granit sahan aldım. Çünkü onları da çok kullanıyorum ben. Bir de ben bu tencere tava olaylarını çok abarttım. Yani bu kadar almanıza gerek yok aslında ama bunlar zaten özellikle teflon ve granit ürünler çok çabuk eskiyip çizildiği için bence fazla almanızda bir sakınca yok. Dediğim gibi 3 tane granit sahan aldım. Bu tavaların dışında, gerçi bir tane tava gösterdim şu an ama bir tane ikili set almıştım gene. Tava bir küçük bir büyük olmak üzere. Bir de ekstra gene büyük bir teflon tava var. Onları işte daha önceki videolarda gösterdiğim için şu anda göstermiyorum. Bir de bir tane de böyle teflon pembe bir tencere var. Onu da böyle mısır patlatmak için falan kullanırım diye düşünüyorum. Çünkü teflon zararlı olduğu için günlük olarak kullanmak istemiyorum. Zaten bu patlamış mısır, kestane tarzı şeyler tencereyi mahvettiği için büyük ihtimal bunlarda o tarz şeyler yapmam. Onu da bu tarz tencereyi batıracak şeylerde kullanırım diye düşünüyorum. Çünkü o teflon ve zararlı olduğunu biliyorum. Şimdi son olarak gene çok konuştuğum bir video oldu. Son olarak bunu da gene aşure zamanı BİM'e gelmişti. Berlin marka. Dediğim gibi bunu da çok kullanmayacağım için marka tercih etmedim. Ben her yıl aşure yaptığım için böyle büyük bir tencere istiyordum. Hem aşure için hem de böyle kışlık hazırlık yaparken domates falan kaynatırken kullanmak için. Bir de böyle kaç santim bu? 30 santim. Yani baya baya büyük. Evet, bu da böyle kocaman bir aşure tenceresi. Yani litresi yazmıyor ama santimi 30 santim. Bunda kapağı var. Bunun kapağında delik yokmuş mesela. Dediğim gibi hem aşure yapmak için hem de kışlık hazırlık yaparken domates falan pişirmek için aldım bunu da. Yani eğer böyle şeyler yapmıyorsanız bunu almanıza gerek yok mesela. Ben tamamen <laughs> annem izliyordu şu anda.
Ben şimdi onu iftarda misafir gelince kullanacağım.
He, aynen.
Çorba morba yapayım şöyle.
Aynen, bu da çorba yani.
Anca yeter.
<laughs> Abartma. Şey böyle çadırda dağıtıyorlar ya dışarıda.
<laughs> Kalabalıkla kalabalığa anca yeter.
Abartma. Bu bilmiyorum.
Kazan bildiğin yani bu.
Yok be, o kadar da abartma.
Neyse. <laughs> Evet, göstereceklerim bu kadardı. Yani bu son gösterdiğim ürünleri tamamen kendinize göre artık ya alın ya almayın. Size kalmış şeyler. Ben kullandığım için almak istedim. Evet, bu kadardı. O zaman ben artık videomu burada kapatayım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Çünkü gerçekten etraf gene inanılmaz dağıldı. Yani bayağı emek var bu videolarda. Böyle büyük ihtimal bu videoyu böyle kısaltmışımdır bayağı ve tık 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 gösteriyorumdur ama bayağı bir cebelleştim yani burada. O yüzden videomu beğenmeyi ve de kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.